Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Canlılar dünyasında omurgalı hayvanlarla devam ediyoruz ünitemize. Omurgalılar kendi içerisinde balıklar, iki yaşamlılar dediğimiz amfibiyalar. Kimi yerlerde bunu kurbağalar olarak da görürsünüz. Ama en doğru yaşam, en doğru anlatım iki yaşamlılardır. Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler olmak üzere 5 tane sınıfta inceliyoruz. Öncelikle genel özelliklerine bakalım. Bunlarda iç iskelet var. Tüm türleri kapalı dolaşım yapıyor. Açık dolaşım yapan yok. Hemoglobinli al yuvarları var. Ama bu al yuvarlarının çekirdeksiz olması mesela memelide göreceğimiz bir şey. Hepsinde boşaltım organı böbrek, eşeyli üreme var. Ancak burada partenogenez dediğimiz eşeysiz üremede göreceğiniz bir üreme şeklinde yine burada görüyoruz. Balıkların, iki yaşamların ve sürüngenlerin beyninde ısı düzenleme merkezimiz yok, merkezleri yok. Bu yüzden de soğukkanlı canlılar olarak gerçekleşir ve soğukkanlı canlılara dikkat edip baktığınızda kanda karışık kanın birlikte dolandığını görürsünüz. Yani temiz kan ve kirli kanın karıştığını görürsünüz. Bu da aslında sebebi bu olmamakla beraber soğukkanlı olduğuna bir işaret olarak görebilirsiniz. Burada ben kalple alakalı küçük bir hazır burada hepsini bir arada görürken göstermek istiyorum. Balıklar arkadaşlar iki odacıklıdır. Şu şekilde görebilirsiniz kalplerini. Ve balıkların kalbinde daima kirli kan vardır. Ve bu kirli kan işte solunum organı dediğimiz balıklarda solungaç var. Bu solungaca götürür bu kirli kanı, solungaçlarda temiz kana dönüşür, yani temizlenir. Daha sonra vücuda arz edilir. Yani bir daha kan balıklara geri gelmez. Bu da küçük dolaşım olmadığını gösteriyor. Şimdi balıklarda dediğim gibi kalp iki odacıklı. İki yaşamlarda sürüngenlerde, iki yaşamlarda ve sürüngenlerde, iki yaşamlı ve sürüngenlerde şöyle bir görüntü vardır. Şöyledir, yani üç odacıklı. Ancak timsahta ama sürüngenlerde hafif şöyle bir yavaş yavaş dört odacığa doğru geçiş yaparmış gibi bir görüntü var. Timsahlarda bu tamamen kapalı, yani dört odacıklı olan tek sürüngen timsahtır diyebiliriz. Ama o da şurada paniza kanalı var. Kan işte hani kan kalpten dışarı çıktığı zaman paniza kanalında tekrardan karıştırılıyor. Bu kalp tipinde, yani balıklardaki bu iki yaşamlarda, yani 2 ve 3 odacıklılarda temiz kan ve kirli kan birbirine karışır. Hatta balıklarda direkt kirli kan vardır. Ama kuşlar ve sürüngenlerde şöyle bir görüntüye vakıf olursunuz. İki odacık, iki kulakçık, iki karıncık şeklinde. Kalpler dört odacıklıdır ve temiz kan ve kirli kan asla birbirine karışmaz şeklinde ifade edebiliriz. Balıklarla başlıyoruz. Denizde yaşadıkları için solungaç solunumu yapıyorlar. Dış döllenme, dış gelişme var. Yani Yumurtalarını bırakıyor. Balık, yani çiftleşme yok burada. Dışta erkek de spermini getiriyor ve dışta dölleniyor. Bu yüzden çok fazla yumurta ve çok fazla sperm atılır. Çok fazla yavru olur. Yavru bakımı da yoktur. Burada dış döllenme, dış gelişmeyle yavrular oluşur. Pullu bir derileri var. Kalpleri iki odacıklı, kirli kan. Azotlu atık olarak da amonyak atarlar ve eşeyli olarak ürerler. Balıklar kıkırdaklı balık ve kemikli balık olmak üzere ömürleri boyunca kıkırdak taşıyan köpek balığı ve vatoz, kemikli balık da bizim bildiğimiz, yediğimiz o kılçık dediğimiz lüfer, hamsi vesaire. Bunlar arkadaşlar kemikli balık olarak karşımıza çıkıyor. Bir de çenesiz balıklar var. Ama onları çok hani bahse geçmiyor. Gelelim arkadaşlar iki yaşamlara, yani amfibiyalara. Larva evresi ve ergin evresi olmak üzere iki evreden oluşuyor. Suda ve karada yaşıyor. Suda yaşayanlar solungaç, karada yaşayanlar akciğer ya da deri solunumu yapıyorlar. Azotlu atıkları üre. Bakın bu azotlu atıkları iyi bilmeniz gerekiyor. Ezber olarak çıkıyor. Yani bu konuda hani hocaların size çok yardımcı ne yazık ki olamıyoruz. Çünkü bazı noktalar ezber. Ama şöyle bir durum söz konusu. En zehirlisi amonyaktır. Sonra üre. En az zehirsizi de ürik asittir. Dolayısıyla eğer çok zehirli bir şey atarsanız bol suyla atmak zorundasınız. Dolayısıyla su kaybı derdi olmayan vatandaşlar amonyak atar. Su kaybı derdi olan bizim gibi birazcık suya yakın yaşayan üre atar. Ama su mesela göçmen kuşlar, yani kuşlar yani yine çölde yaşadıkları için sürüngenler vesaire, bunların kaybı, su kaybetmek istemedikleri için ürik asit olarak atarlar. Bunu belki aklınıza böyle kodlayarak işinizi kolaylayabilirsiniz. Balıklar ve iki yaşamların larva evresi amonyak atıyorlar. Çünkü sudalar, su kaybetme dertleri yok. Ama daha sonra ergin evresinde üre olarak azotlu atık atıyor. Kalpler 3 odacıklı karışık kan taşıyor. Metamorfoz yaparlar, yani başkalaşım larva evresinden ergin evresine geçiş bir başkalaşımdır. Kış uykusu yine bunlarda var çünkü soğukkanlı canlı oldukları için dışarıdan etkileniyorlar. Sürüngenlerde de kış uykusunu göreceğiz. Peki neden balıklarda yok diye sorarsanız, normalde balıklar da soğukkanlı canlı, belki onların da gerekirdi ama zaten su ısıl değerini koruduğu için, yaz kış çok fazla su kaybı olmadığı için dolayısıyla balıkların kış uykusuna yatmalarına gerek kalmıyor diyebiliriz. Dış döllenme, dış gelişme var iki yaşamlarda, aynı balıklar gibi kurbağa, semender bunların örnekleri sevgili arkadaşlar. Gelelim sürüngenlere. Derileri keratin pullu. Biz bu pulu balıklarda gördük, sürüngenlerde gördük. Bir de nerede göreceğiz? Kuşların ayaklarında göreceğiz. Dolayısıyla bunu unutmayın. Akciğer solunumu var çünkü karasal canlı, azotlu atıkları suyu her zaman bulamadıkları için ürik asit. Kalpleri 3 odacıklı, timsah hariç, timsahta dediğim gibi 4 odacıklı, kalpte temiz kan kirli kan karışmıyor. Ama ne oluyor?
Paniza kanalında tekrardan çıkarken karışık kan, yani kalpten çıkarken paniza kanalıyla karışık kan tekrardan oluşuyor ve vücutta öyle dolaşıyor. Dedik karışık kanı da söyledik. Deri değişimi bunlarda mevcut. İç döllenme, dış gelişme var. Yani artık çiftleşmeyi görmeye başladık. Ama kuluçka evreleri sürüngenlerde yok. Aynı kuşlar gibi ama bunlar da yumurtluyorlar. Ama kuşlarda kuluçka var. Gelelim kuşlara, tüylerle kaplı. Dolayısıyla tüy dediğiniz şey kuşta bulunur. Bunu her seferinde söylüyoruz arkadaşlar. Hani kısa tüylerdir bilmem ne, işte kedi tüyüdür bilmemdir. Memelide tüy falan yok. Bunu kabullenin. Memelide tüy yok. Kuşlarda tüy vardır. Tüy diyorsan kuştur. Memelilerinki kıldır. Yani de kedi kılı, köpek kılı şeklinde konuşmak lazım. Ya da kısa tüyler değil, kısa kıllar olarak konuşmak lazım. Su ve ısı kaybını yine önlemek için bu tüyler kuşlarda var. Bizde de kıllar var. Ayakları pullarla kaplı dediğim gibi sürüngenler gibi. Yumurtluyorlar ve kuluçka var. İç döllenme yani çiftleşmeyi burada görüyoruz ve dış döllenme yani dış gelişme yani yumurtlama mevcut. Akciğer solunumu var ve ayrıca hava keseleri var. Bu akciğer şeye doğru kuşlarda hava keseleri yapmış ve kemiklerinin içlerine doğru böyle uzanmış, uçmayı kolaylaştırıyor. Gagalarında diş yok. Taşlık dediğimiz bir bölge var. Yutuyor. Orada taşlıkta ezip öyle hani besini alabiliyor. Gagaları yine farklılık gösteriyor yaşadıkları yerlere göre. Sıcakkanlı kavramını ilk defa burada görüyoruz. Yani ben kuşlarda ve memelilerde sıcakkanlı görüyorum. Geri kalanlar soğukkanlı canlı ve bunlarda kalpler dört odacıklı olduğu için ne kanda ne de kalpte ne damarların içerisinde kirli kan temiz kan birbirine karışmadan ayrı ayrı taşınıyor. Azotlu atıkları, hani göçmen kuşlardan aklınıza gelsin. Her zaman suyu bulamadıkları için ürik asit, penguen, tavuk, serçe, kartal bunların hepsi kuş olarak değerleniyor sevgili arkadaşlar. Gelelim memelilere. Vücutları kıllarla kaplı. Burada ter bezleri var arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın ter bezi, süt bezi, kıl. Bunlar süt bezleri tabii dişi de olacak. Bunlar memeliye özgü. Alveolli akciğerlerin olması yine önemli. Olgun al yuvarlarının çekirdeksiz olması yine memeliye özgü. Kaslı diyafram yine memeliye özgü. Ama kalplerin dört odacıklı olması, konuşamadım. Kalplerinin dört odacıklı olması, kirli ve temiz kanın karışmaması kuşlarda da ortak özellik. Ve sabit vücut sıcaklıklı yani sıcakkanlı olmak da yine kuşlarla ortak özellik. İç döllenme var bunlar, yani çiftleşme var. Bunların türlerine göre gelişmeleri değişiyor tabii. Gagalılarda iç döllenme, dış gelişme var. Aynı kuş gibi yumurtluyor ama memeli gibi ki memeleri var, yavrularını sütle besliyor.
Keseli memelilerde yarı iç yarı dış gelişme var. Yani çiftleşme var. Çocuk birazcık anne karnında gelişiyor, sonra keseye doğuyor. Kesedeki memelerden besleniyor ve gelişimini tamamlıyor. Plasentalı memeliler ise biziz. Kedi, köpek bunlar. İç döllenme var, iç gelişme var. Yani yavru, çiftleşme var. Yavru içeride oluşuyor. İçeride gelişiyor. Tam ve bütün olarak doğuyor diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yavruya doğum yapılıyor ve doğan yavru da memeli tarafından besleniyor diyoruz. Genel olarak hayvanlarla da alakalı bilmeniz gerektiğini düşündüğümüz noktalar bunlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizde işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.